Hafta başında İçişleri Bakanlığı genelgesiyle yayınlanan 29 Nisan 17 Mayıs tarihleri arasında ülkemiz genelinde uygulanacak olan tam kapanma süreciyle ilgili Belediye Başkanımız Selman Hasan Arslan'ın görevlendirmesiyle kriz masamızı oluşturduk. Vakit kaybetmeden yapılacak çalışmalarla ilgili yol haritamızı belirledik. Her zaman kentlerimizin yanında olmaya özen gösteren bir yönetim anlayışıyla bu 17 günlük kapanma sürecini de kentlerimizin yanında ve destekçisi olarak atlatacağız. Birlikte güzel günlere diyerek başladığımız çalışmalarımız kapsamında yerel esnafımızın, ihtiyaç sahibi ailelerimizin, sokağa çıkamayan kentlerimizin yanında olacağız. Belediye Başkan Vekilimiz Hasan Ülger, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Deniz Onur Özcan, İYİ Parti İlçe Başkanı Oğuzhan Civgaz ve belediye meclis üyelerimizin katılımı ile Şehit Öğretmen Şenay Aybüke Yalçın isminin Edremit'te yaşatılması ile ilgili basın açıklaması yaptı. Başkan Vekilimiz Ülger yaptığı açıklamada Millet İttifakı olarak son günlerde Edremit gündeminde yer alan, Edremit'te yaşamış ve eğitim görmüş şehit öğretmen Şenay Aybüke Yalçın ve diğer şehitlerimizi anarak daha önce meclis kararı ile adlandırılan Atatürk Gençlik ve Kültür Merkezi isminin Atatürk Gençlik Merkezi Şehit Öğretmen Şenay Aybüke Yalçın Kültür Kompleksi olarak değiştirilmesi önergesini yapılacak olan ilk meclis toplantısında meclis gündemine sunacaklarını bildirdi. Her yıl Nisan ayında düzenlenen EPA'nın genel kurul toplantısına davet edilen Avrupa Konseyi'nin 2020-2021 yılı değerlendirme dönemine ait aday kültür rotası olan Aynı Yaz Kültür Rotası projesi Avrupa Konseyi'ne bağlı 35 ülke temsilcisi huzurunda nihai mülakatı gerçekleştirdi. Sonuçlar Mayıs ayı içerisinde açıklanacak. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Edremit Belediyesi'nin ortak hizmet projesi olan Çıkrıkçı Tarımsal Kalkınma Kooperatifimize 401 bin adet sebze fidesi bedeli, 4000 kilogram yem bitkisi bedeli ve tohum bedeli desteğinde bulundu. Çıkrıkçı Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizi büyüterek çiftçimize destek olmaya devam ediyoruz. Büyük Usta Halk Ozanı Ali Ekber Çiçek'i aramızdan ayrılışının yıl dönümünde mezarı başında düzenlediğimiz törenle andık. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğümüzce Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde nitelikli iş gücünün yetiştirilmesinin sağlanması maksadıyla tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde çalışan ustalık belgeleri veya mesleki ve teknik eğitim veren okullardan alınmış ve ilgili bölüm, alan ve dalda düzenlenmiş diplomaları olmayan personellerimize mesleki yeterlilik belgesi aldırılması hususunda eğitim çalışmalarına başladık.
Kentimizin dört bir yanında 7/24 temizlik çalışmalarımıza aralıksız devam ettik. Kentimiz genelinde bakım, tamirat, altyapı ve yol yapım çalışmalarımıza devam ettik. Altınoluk Mahallesi meydan düzenlemesi ve bisiklet yolu projemizde sona yaklaşırken Akçay Mahallesi Zambak Caddesi, Altınoluk Mahallesi Fener Sokak'ta kilit parke taş döşeme çalışmalarımıza devam ettik. Sorunsuz bir altyapı için ise bu hafta Güre Cumhuriyet Mahallesi ve Altınoluk İskele Mahallesi'nde yağmur suyu drenaj hattı döşeme çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Bahar ayının gelmesiyle birlikte kentimiz genelinde yeşil alan ve parklarda budama, bakım, temizlik çalışmalarına hız verirken 47 mahallemizde larva ilaçlamalarına da devam ettik. Kentimiz genelinde bulunan birçok noktada can dostlarımız için besleme çalışmalarımızı sürdürdük. Kentlilerimizin büyük ilgi gösterdiği jimnastik eğitmeni Pınar Akın eşliğinde 4 hafta sürecek olan online egzersiz derslerimize devam ettik. Türkiye Voleybol Federasyonu Sigorta Shop Kadınlar 1. Ligi final grubunda mücadele eden takımımız Edremit Belediyesi Altınoluk Spor final grubunu 4. olarak tamamladı. Son ana kadar mücadeleyi bırakmayan, final grubuna kadar yükselerek bize bu mutluluğu, heyecanı ve gururu yaşatan takımımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nde normal sezonu 4. sırada bitiren Ferhatoğlu Edremit Belediyesi Gürespor, playoff çeyrek finali oynamaya hak kazandı. Saha avantajı ile ilk maçı 6 Mayıs Perşembe günü Edremit'te oynayacak olan takımımızı tebrik ediyor, playoff serisinde başarılar diliyoruz.